Sevgili izleyicilerimiz, ben Gül Göktaş. Pozitif Hayata Dair programıma hoş geldiniz. Bu güzel perşembe gününde yine pozitif enerjilerle dolu güzel bir gün diliyorum hepimize. Umarım yine kahvelerimizi, çaylarımızı yudumlarken sizlerle birlikte olmaktan çok çok mutluyum. Bugün biraz NLP eğitimi ile oluşan insan karakterleri üzerinde durmak istiyorum. Evet, Reiki Master'lığımın yanında NLP eğitim danışmanlığı da yapıyorum. Aslında NLP Neuro Language Linguistic programcılık, yani beyin lisan programı diye geçiyor. Ve NLP 4D kuralıyla aslında hayatımıza geliyor. Durum, davranış, düşünceler ve duygular olarak geliyor. Ve bunlar insan karakterlerine de tabii çok etkili oluyor. Nasıl çakralarımızda renklerimiz varsa bizi aktive eden, bizi güçlendiren o güzel renkler, insan karakterlerinde de bazen görebiliyoruz NLP'de de. Özellikle 4 tane renk çok çok önemli. İşte kırmızı, yeşil, mavi ve sarı renkten oluşan insan karakterleri. Örneğin kırmızı renkte olan insanlar, hiperaktif dediğimiz insan yapıları, onların hep böyle bir koşturmaları, hep böyle bir acelecili olan insanlardır. Hemen böyle iş bitiricidirler. Bakarlar, tamam tamam bunu ayarladık bitti, bu bir iş bitti derler. Ve hayatlarını hep hızlı devam ettirmek isterler. Çünkü hayat onlara göre durması gereken bir yer değildir. Koşturması gereken bir yerdir. Hep bir yerlere yetişmeye çalışırlar ve sizi de oraya doğru kanalize ederler. Mesela yanınıza kırmızı gelen bir insanın, kırmızı renkte olan bir insanın hemen aceleci olmasından anlarsınız zaten. Sizi de aceleci olmaya zorlarlar. Hadi şuraya gidelim, şunu yapalım, bunu da yapalım, işimizi bitirelim. Yani ivedi olarak acele hayatlarında çok çok bu insanların oluyor. Ama tabii Reiki olarak baktığımızda da bu kadar acele olma insanda hem enerjisel olarak kitleyebilir, hem ruhsal hem de beyinsel olarak da kitlemelere yol açabiliyor. Çünkü bu evrende ve bu dünyada her şeyin normal olması gerekiyor. Bir şeye yetişmeye zorunda değiliz. Bir şey yapmaya zorunda değiliz. Çok başarılı olmak zorunda değiliz. Çok da mükemmel olmak zorunda değiliz. Çünkü her şeyin bir dengesi ve Bir ortalaması vardır. Bu yüzden kırmızı renkte olan insanları bugünden sonra çok daha iyi tanıyacaksınız. Umarım arkadaşlarınızın arasında da bu tip insanlar vardır. Telefonda bile çok acele konuşurlar. Sizinle çok acele buluşurlar. Çok acele sizi götürürler bir yerlere ve sizden zaman isterler. Benim işim bitti ve gitmek zorundayım derler. Bu tip insanlarla arkadaşlık ettiğiniz zaman bunların rengi kırmızı olarak değerlendirmenizi çok isterim. İkinci renkte olan insanlar da sarı renkte olan insanlardır. Sarı renkte olan insanlar gülümseyen, kahkaha atan, neşeli ama bir o kadar da dağınık olan insanlardır. Hayatları boyunca çok böyle disipline, çok zorlanmaya gelmez o insanlar. Mesela cüzdanlarına bakın o insanların. <laughs> Cüzdanları bile yoktur. Paralarını ceplerine koyarlar. Ya da evleri çok toplu değildir. Hayatı çok tiye alırlar. Çok disipline bir hayatı sevmezler. Zorluğu sevmezler. Aslında Reiki'de bu insan tipleri beyinsel ve ruhsal olarak aslında bizler iyi değerlendiriyoruz. Çünkü hayatta çok mükemmel olmaya, çok başarılı olmaya, en taplarda olmaya gerek yok. Normal ve dengede olmak bizler için her zaman iyidir. Üçüncü renkte olan insanlar mavi renkte olan insanlardır. Bunlar hayatları boyunca disiplin, sakinlik, ondan sonra hep böyle bir mantıklı konuşurlar. Hep dikkatli konuşurlar. Hayatlarında hep böyle bir disipline edilmiş bir yaşam vardır. Onun dışına asla çıkmazlar. Çok titizdirler. Yani öyle böyle titizlik değil. Evlerine gidin, inanılmaz bir düzen, inanılmaz bir titizlik vardır. Çünkü titizlikten, temizlikten çok çok hoşlanır bu insanlar. Hep hayatları sakindir. Hep düşünürler, akıllı ve mantıklı cevaplar verirler bu insanlar. Hayatları boyunca hep başarıya ulaşırlar. Çok eğitime değer verirler. Çok özellikle hayatlarında yardımlaşma, sevgi frekansı oldukça yoğun olan insanlardır bunlar. Diğer insan karakterlerindeki renklerden bir tanesi de yeşildir. Bunlar hayatları boyunca huzur, barış, şifacı ve her şeyi sakinlikle, Mistik açılardan karşılayan insanlardır. Bunlar hayatları boyunca da çok başarılı olmak yerine ben bugün insanlara ne yapabilirim bilincinde olurlar. Ben insanlara nasıl yardım edebilirim? Ve ben bugün dünya için, insanlar için, kendim için, hayvanlar ya da diğer canlılar için ne yaptım diyen soran ve kendi farkındalıklarını gören insanlardır. Yeşil aynı zamanda huzurun rengi olduğu için yeşil olan insanlarla <clears throat> arkadaşlıklarınız her zaman çok çok güzel olacaktır eminim. Çünkü örneğin sarı bir karakterdeki bir insan yeşil karakterdeki bir insanı ister. Neden? Çünkü sarılar her zaman dağınıktır, çok hareketlidirler ama biraz da huzura da ihtiyaçları vardır. Huzuru aramak için de mutlaka sarılar bir yeşili ararlar. Maviler de aslında bir sarıyı isterler zaman zaman. Çünkü aşırı disiplinden, aşırı eğitimden, aşırı titizlikten bıkmıştırlar. Ve onların her zaman bir sarılara ihtiyaçları vardır. Gülmelere, neşeyle olmalarına ihtiyaçlar vardır. Sarılar da mavileri tercih eder. Çünkü çok dağınıktırlar. Arkalarını toplayacak bir insan ararlar sarılarda. Kırmızıların aslında yeşil olan insanlarla beraber olmaları gerekir. Çünkü kırmızılar aşırı hareketli, hiperaktif insanlar oldukları için zaman zaman ileriki yaşamlarında Alzheimer'e kadar giden hastalıklar oluşabilir. Çünkü çok hızlı düşünürler, çok hızlı yapmaya çalışırlar. Her şeyde bir hız, hareket vardır. Yetişmeye çalışırlar. Bununla beraber kalbi zorlanabilir, beyni zorlanabilir. Yani sağlık açısından da kırmızı olmak açıkçası çok çok faydalı da değildir. Benim istediğim renk insan tipleri genellikle yeşil olanları seviyorum. Daha huzur, daha barışçıl, daha kendini gören, sevgide olan insanlarla daha birlikte olmayı istiyorum. Çünkü sanki onlar sevgi frekansında olan insanlarla olduğum zaman kendimi çok daha iyi hissediyorum. Ya da kendime uygun onları görüyorum, bilmiyorum. Ama siz bu insan karakterinde olan insanlarla birlikte olduğunuz zaman zaten seçiminizi siz yapacaksınızdır. Bundan sonra eminim siz de bu renklere baktığınızda ya da hissettiğinizde mutlaka hangi renkte olduğunuzda öğreneceksinizdir. Diğer açıdan da NLP'de tabii beyin geliştirme ve lisanındaki beden dilleri çok önemlidir. Duruşlar, bakışlar, Ve insan karakterleri, davranışlar, düşünceler, duygular gerçekten çok önemlidir. Örneğin kadınların günde 24.000 kelimeyi tükettiğini, erkeklerin ise 12.000 kelimeyi tükettiğini biliyoruz. Kadınlar oldukça konuşmayı çok seven insanlar, erkekler de çok fazla sevmeyen, daha çok düşünme ve mantık çerçevesinde olan insanlardır. O yüzden bazen çiftlerin de birbirlerini anlamama sebepleri bunlardan kaynaklıdır. Örneğin 12.000 kelimeyi tüketmiş olan bir erkek evine gelir. Evinde eğer eşi çalışmıyorsa 24.000 kelimeyle eşini bekliyordur kadın ve 24.000 kelimeyi eşiyle paylaşmak istiyordur. Ama erkek o kadar yorgundur ki çünkü 12.000 kelimeyi zaten bitirmiştir ve tükenmiştir. Onun istediği sadece televizyonda istediği programı seyretmek ve kafasını dinlendirmektir. Ama maalesef evde oturan hanımı 24.000 kelimeyi bitiremediği için eşiyle olan her konuşmasında onu dinlemesini ister ama erkek bunu kesinlikle istemez. Çünkü erkekler genellikle işitsel ve görseldir. Onlar sadece görselle ilgilenirler. Çok fazla konuşmayı da çok erkek açıkçası sevmez. Ama biz kadınlar arkadaşlarımızla birlikte sohbet etmeyi çok severiz. Hatta bir kadın grubunda kimse kimseyi bazen dinlemeyebilir ama erkek grubuna bakın, bir kişi konuşur, diğerleri dinler ama kadınlarda her yerden farklı sesler gelir. Ama ben yine de kadınlarımız ve kadınlar olarak enerjilerimizi çok seviyorum. Çünkü arkadaşlarla olan gerçekten konuşmalarda çok güzel enerjiler de oluşabiliyor. Ama pandemilerden dolayı artık insanların işte günleri, birlikte kahve içmeleri biraz daha azaldı. Ama bunların geçici olduğunu ben tekrar söylüyorum. Pandemi de yavaş yavaş ülkemizden geçecek, dünyadan geçecek ve yine dostluklar, yine güzel yemekler, yine güzel kahvelerle birlikte hep beraber olacağız. Bunun için lütfen kendinizi germeyin. Şimdi biraz evlerimizde oturma zamanı, biraz kendimize dönme zamanı ve bilinçlerimizi geliştirme zamanı ve beynimize hükmetme zamanı. Artık beynimiz bize değil, biz beynimize hükmetmeyi öğreneceğiz ve istersek kodlamalar da yapabileceğiz. Beynimize kodlamalar yapın ve bu kodlamalar kimi zaman olumlamalar şeklinde olsun, kimi zaman da kodlamalarınız bir emir şeklinde olsun. Çünkü beyin emirden hoşlanır. Ve siz ona emir verdiğinizde mutlaka yapar. Mesela şunu söyleyin yatmadan önce, beynim beni yarın sabah 9'da uyandır dediğiniz zaman onu emir olarak kabul edecektir ve yerine getirecektir. Bu yüzden bunu 21 gün deneyin ve beyninize hükmetmeye başlayın.
Bu herhangi bir olayda bile geçerlidir. Beyninize mutlaka emir verin ve o emri sizin mutlaka yapacağını düşünüyorum. Çünkü beynimiz her bir algıyı almaya o kadar müsait ki bir sürü bilgiler kafamızda, beynimizde, zihnimizde karmakarışık halde ve hangisini kullanabileceğini bazen açıkçası beynimizde bilmiyor. Eğer o gün kendimizi çok kötü hissediyorsak beynimiz negatif algıları daha fazla kullanıyor. Hele bir de artık meditasyon yapılmıyorsa, dua edilmiyorsa ya da namaz kılınmıyorsa ya da kendinizi nasıl rahatlatabileceğiniz şekilde istiyorsanız yoga yapabilirsiniz. Eğer bunları yapmıyorsanız beynimizin içinde tortular birikmeye başlıyor ve o tortular artık bize ağırlık veriyor beynimize. Çünkü artık bazen doğru düşünemiyoruz ya da her şeyi unutmaya başlıyoruz. Çünkü beynimiz artık diskler, hard diskler o kadar dolmuş ki onları boşaltamadığımız için unutmalar oluşuyor ve çok şeyi de unutmaya başlıyoruz. Bunun için mümkün olduğu kadar her gün en azından bir 10 dakika bile olsa kendi içimize dönüp meditasyon yapmanızı öneriyorum. Dua etmenizi öneriyorum. İbadet edebilirsiniz. Yoga yapabilirsiniz. Ya da güzel bir müzik dinleyebilirsiniz. Ya da bir gün hiç televizyon seyretmezsiniz. Çünkü ne kadar fazla televizyon seyredilirse, ne kadar şiddet haberleri, ne kadar gerçek haberleri çok fazla seyredilirse beynimiz çok fazla negatif algıyla boğuşmaya başlıyor ve beynimizde zaman zaman migren ağrıları, baş ağrıları bile bunlardan olduğu zaman zaman gözlemleniyor. Çünkü insanlarımız aşırı gerçekliğe aslında çok çok yatkın değil. Birazcık da olsa bir mutluluk arıyorlar bir yerden. Evet, gerçekler mutlaka olacak hayatımızda ama birazcık mutluluk da olacak. Çünkü ben her şeyin bu dünyadan gelip geçici olduğunu düşünüyorum. Ne kadar gerçek de olsa bir gün o gerçeklik de bitecek. Mutlaka kendimizi mutlu edecek bir şey bulmalıyız. Bulmalıyız ki beynimiz merkez. O merkezimizi çok iyi korumalıyız ve o beynimize çok iyi bakmalıyız. Bunun için özellikle her şeyi unutan insanlar için mutlaka her gün ceviz öneriyorum. Ceviz çok önemli bir yiyeceğimiz. Sabah kahvaltısında 3-4 tane ceviz yiyebilirsiniz. Yeşil çay içebilirsiniz. Beynimizi harekete geçirecek bulmacalar çözebilirsiniz. Ve mümkün olduğu kadar televizyon az seyretmeye, Telefonlarla az konuşmaya ve birazcık da olsa kendimize bir 5-10 dakika zaman ayırmanızı istiyorum. Çünkü bunlar eğer kendimize zaman 5-10 dakika zaman veremezsek eğer beynimiz devamlı dolmaya başlayacak ve ondan sonra artık kapasitesi dolduktan sonra da belki zaman gelecek kendi adımızı bile söyleyemeyecek hale geleceğiz. Bunun dışında tabii ki çok da fazla işte sağlık hapları, herhangi haplar kullanıldığı için o haplar da tabii ki beyinlere de zararlı olabiliyor. Aşırı hap kullanmakta. O da beyne biraz zarar verebiliyor. Ama tabii doktorlarımızın dediği gibi her zaman gerçekten sağlık için kendimize, beynimize, ruh sağlığımıza çok çok dikkat etmeliyiz. Hiçbir şeyden çok çok fazla üzülmememiz gerekiyor. Çünkü üzüldüğümüz zaman bundan kalbimiz, beynimiz, her bir organımız çok çok etkileniyor ve yavaş yavaş da sağlığımız elden gidiyor. Bu yüzden önümüze gelen her şeyi sorun odaklı değil, çözüm odaklı görmeliyiz. Çözüm odaklıya gidersek eğer her zaman bir A planımız, B planımız ve C planımız olması gerekiyor. Eğer A planında bir başarı ulaşamadıksa B planına geçmeliyiz. B planı oluşmadıysa eğer C planına gelişmeliyiz. Eğer A planında kalır, üzüntüye boğulursa kendimizi ya da başarısızlıktan mutsuzluk olursa ikinci bir çıkış kapısı bulamadığımızdandır. Bugünden itibaren sorun odaklı bırakıp çözüm odaklıya geçtiğimizde hayatımızın nasıl değiştiğini eminim sizler de göreceksiniz. Her zaman söylüyorum, sağlık çok önemli. Beden sağlığı, ruh sağlığı çok çok önemli. Hele ki yaşlar ilerlemeye başladığında daha da kendimize bakmak zorundayız. Daha da kendimize ilgi göstermek zorundayız. Spor yapmalıyız, yürüyüş yapmalıyız. Gerektiğinde sakin bir ortamda kalmalıyız. Ruhumuz ne istiyorsa o gün onu yapmalıyız. Çünkü bir gün sonra ya da bir gün önce yaptığınız şeyler artık çok fazla geçerli değil. Şimdiki zaman çok önemli. Şimdiki zamanda ruhunuz ne istiyorsa lütfen onu yapın. Korkmayın, cesaretle atlayın. Çünkü boyutumuz cesaret yılı. Size ilahi plan diyor ki ben senin istediğin her şeyi yapmaya hazırım. Yeter ki sen o cesareti göster. Yeter ki beyninle karar ver. Ve sorun odaklılık yerine çözüm odaklıya geç. Eğer çözüm odaklıya gidersen ben senin her zaman arkandayım, seni desteklerim der. Bu yüzden Kendinizi yalnız hissetmeyin, kendinizi çaresiz hissetmeyin. Her zaman bir çıkış kapısı vardır, her zaman bir çıkış yolu vardır. Ben her zaman söylüyorum, siz kendinizi güçlü gördükçe, siz kendinizi çözüm odaklı gördükçe zaten hayatınıza da mutlaka çözüm odaklı olaylar gelecektir. Bunun için NLP gerçekten sizlere güzel bir yol tarifesi veriyor. Beden diliyle, ruh diliyle, beyin diliyle önemli olan beyninizi nasıl geliştireceğinizi, beyninize nasıl emirler vereceğinizi ve beyninize nasıl hükmetmeyi öğreneceğinizi NLP ile zaten bizler insanlara ulaşıyoruz ve çoğu gelen danışanımız da zaten bizlerden artık ben çaresiz kaldım, artık benim beynim ağrıyor ve kimisi işte migrenden, kimisi başka şeylerden kendilerini iyi hissetmediklerini söyledikleri için bizlere geliyorlar. Bizler de şu an home ofislerimizden sizlere ulaşabiliyoruz. Ben her zamanki gibi Kanal 34 Pozitif Hayata Dair programımda, Gül Göktaş YouTube kanalımda ve home ofisimizdeki seans ve eğitim danışmanlıklarımızla sizlerle birlikte olmaya devam edeceğim. Her perşembe olduğu gibi sizleri çok seviyorum ve sizlerle zaman nasıl akıp geçiyor inanın hiç bilmiyorum. Lütfen kendinize bakın, sağlığınıza bakın ve kendinize güçlü olmak için elinizden gelen her şeyi yapın. Pozitif enerjiden ayrılmayın. Sevgiyle sizlerden şimdilik ayrılıyoruz. Lütfen kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum. Mutlu perşembeler diliyorum. Görüşmek üzere.